Kadın doğum uzmanı olarak son yıllarda sıklıkla yaptığım muayenelerden bir tanesi kızlık zarı muayenesi. Peki son yıllarda neden genç kızlarımız, bekar kızlarımız sıkça kızlık zarı muayenesi talep ediyorlar? Bunun birkaç sebebi var. Bu sebeplerden bir tanesi son yıllarda sosyal medyada kadın orgazmı, kadın mastürbasyonu, klitoral orgazm konusundaki bilgilerin artmasıyla birlikte hocam acaba ben mastürbasyon sırasında kızlık zarımı bozmuş olabilir miyim? Ya da bozar mıyım? Ya da bozulmuş olabilir mi? Parmağımı soksam, tampon kullansam, işte vajinal ovül kullansam ya da kendimi mutlu etmeye çalışırken acaba kızlık zarıma zarar vermiş olabilir miyim? Korkusuyla muayene talep ediyorlar. Kızlık zarı muayenesinin diğer bir sebebi ise özellikle kızlık zarının tipini merak edip evlendiği zaman ya kızlık zarım kanamazsa, ya esnekse, ya ben iftiraya uğrarsam şeklinde bir takıntı hastalığına tutulmuş olan kızlarımız oluyor. Hatta her hafta gelen bazı kızlarımız oluyor. Güzel kızım her şeyin normal, hiçbir sorun yok dediğim halde hocam bir daha bakar mısınız? Acaba bir sorun var mı? Ya bir şey olur mu? Ya kanamazsa? Sürekli kızlık zarıyla ilgili düşünceler içinde kaybolup giden kızlarımız oluyor. Tabii ki bunun da en önemli sebebi kızlık zarına verdiğimiz misyon ve bilinen yanlış bilgiler, algılar kızlarımızı derinden etkiliyor. Kızlık zarı muayenelerinin en travmatik olanı, en acı verici olanı ise genç kızlarımızın istemeden girmiş oldukları cinsel ilişki, yaşanmış olan cinsel ilişkiden duydukları pişmanlık oluyor maalesef. İşte hocam sevişirken ansızın nasıl olduğunu anlamadık. İşte sürtünürken bir anda penis giriverdi veya hocam bir anda şiddetle değişik bir şey oldu, kanamam oldu veya işte partnerim beni zorladı, erkek arkadaşım beni zorladı, tecavüz eder gibi bir cinsel ilişkinin yaşanmış olması maalesef çok travmatik oluyor. Biz özellikle kızlarımızın hazır olmadan, ruhen, bedenen hazır olmadan cinsel ilişki yaşamalarına onay vermiyoruz. Neden onay vermiyoruz? Bir, korunma yöntemlerini uygulamıyorlar, istenmeyen gebelikler ortaya çıkıyor. İki, cinsel yolla bulaşan pek çok hastalıkla karşılaşabiliyorlar. Üç, pişmanlık duyuyorlar. Yanlış bir erkekmiş, beni zorladı veya ben bu hatayı nasıl yaptım, keşke birlikte olmasaymışım, hiç değmeyen bir erkekmiş diye düşündükleri ciddi travmalarla karşılaşıyoruz. Ve her gün birkaç kızım benim omzumda ağlayarak işte hocam çok pişmanım, kendimi kötü hissediyorum, kullanılmış olarak hissediyorum.
Hiç kimsenin haberi yok ve bu benim rızam olmadan oldu. Bazen ansızın oldu, bazen kandırarak oldu, bazen evli bir erkekmiş haberim olmadı, bazen alkol aldığımda oldu şeklinde genç kızlarımızın ciddi yaşanmış travmaları oluyor. O nedenle cinsel ilişkiye karar verirken özellikle sevgili kızlarımızdan rica ediyorum. İlk yaşayacağınız ilişkinin çok özel olması gerekir ve gerçekten değer verdiğiniz bir erkekle yaşamalısınız. Sizi sevecek, size değer veren, sizi mutlu edecek olan hem romantizm hem erotizm hem sizin ruh ve beden sağlığınızı düşünen ve sizi suistimal etmeyecek olan bir erkek olduğunuzdan mutlaka emin olmalısınız. Hatta kendi aile değerleriniz, kendi ailenizden beklentileriniz ve kendi gelecek hayatınızda vereceğiniz kararlar açısından genişçe düşünerek anlık bir duyguyla, anlık bir aşkla, anlık bir teslimiyetle cinsel ilişkiye girmemelisiniz. Çünkü ardından gelen travmalar gerçekten uzun yıllar sizleri derinden etkiliyor. İlerideki cinsel hayatınızda vajinismus, orgazm olamama problemleri, suçluluk duygusu veya kızlık zarımı diktireyim mi, diktirmeyeyim mi, bakire değil miyim, ben şimdi bana ne olacak, sürekli bir karmaşa yaşayan ve acı çeken genç kız psikolojisi yaşanıyor. Bu da hekiminiz olarak gerçekten terapiler esnasında beni de üzdüğü için bu videoyu sizleri bilinçlendirmek, bilgilendirmek, korumak ve sizleri mutlu görmek amacıyla çektim. Ve gerçekten tüm genç kızlarımızın da cinsel alanda bilgili ve bilinçli olmasını çok istiyorum. Sizlerin mutlu olmasını çok çok istiyorum. O nedenle de mutlaka cinsel ilişki yaşamadan önce gerekirse bir ön danışmanlık alarak kendinizi korumaya almanızı sizlere öneriyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.